Bugün kırık cama e, diş macunu sürüp onarmaya çalışacağız ama olmayabilir. Şimdi di- diş macunumuzu alıyoruz. Herhangi bir diş macunu. Öyle öyle sürüyoruz. Sonra şöyle yayıyoruz. Yayıyoruz, yayıyoruz. Böyle yaydık. Şimdi bez alacağım. Böyle bez, herhangi bir karton ya da böyle kağıt alıyoruz. O çok güzel oldu. Bunu böyle siliyoruz. Siliyoruz. Geçmiyor. Hı. Geçmiyor. Heh. Tamam. Kırık değil şu an. E, kırık olduğu gözükmüyor. Bu aralıklardan bakarsak. E, kırık olduğu gözükmüyor. Ama aslında kırık. Ama kırık olduğu gözükmüyor böyle. Kırık olmasını görmek istemiyorsanız iyi bir fikir. Kırık gözükmüyor. Ama silmek de zor oluyor.